Sevgili seyirciler, Türkiye ile Suriye arasında yeni ticaret rejimi devreye alındı. Aslında az önce Pakistan'da iş forumunda konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yeni yönetimle çok önemli önümüzdeki günler için anlaşmalar yapılacağını, derin çalışmalar yürütüleceğini ifade etti. İşte o kalemlerden biri de elbette ticaret. İhracatta kısıtlamalar ortadan kalktı, ithalat normale döndü. Metal hurda hariç tüm ürünlerin Türkiye üzerinden üçüncü ülkelere geçişi serbest hale geldi. Peki bu ne anlama geliyor? Yansımaları nasıl olacak? Yanıtlar dosya haberimizde.
Devrik Esad rejiminin izleri silinmeye devam ediyor. Türkiye ile Suriye arasında yeni ticaret rejimine geçildi. İhracatta kısıtlamalar ortadan kalktı. Suriye'ye ihraç edilecek ürünler diğer ülkelerle aynı şartlara tabi tutuldu. Ticareti yapılacak ürün sayısı genişletildi.
Yeni ticaret rejiminin devreye alınmasıyla lojistikte rotalar yeniden gündemde. Yeni düzenlemeyle Türkiye, Suriye üzerinden Ürdün Akabe Limanı'na, ayrıca Irak üzerinden Fav Limanı'na ürünlerini ihraç edebilecek.
Akabe Limanı nitelikli sanayi bölgesidir. Amerika Birleşik Devletleri ve çeşitli ülkelerle özel ihracat ve üretim rejimlerine sahip önemli bir limandır Akabe Limanı. Oraya doğrudan e, ulaşım sağlanabiliyor. Türkiye açısından da böylece ikincil bir e, kalkınma yolu oluşmuş oluyor.
Suriye'den ithalat da normalleşti. Metal hurda hariç tüm eşyaların Türkiye üzerinden üçüncü ülkelere geçişi serbest hale geldi.
Türkiye üzerinden bunların ticaretinin yapılması hem Suriye hem de bunları dağıtımını yapacak ülke Türkiye olduğu için Türkiye'ye de kazanımlar sağlayacaktır.
Tabii yeni ticaret rejimi Suriye'de lojistikte yeni güzergahları ortaya koyacak. Suriye, Türkiye üzerinden Balkanlara ve Avrupa'ya ürünlerini ihraç edebilecek. Yine aynı şekilde Türkiye üzerinden Kafkasya'ya ve Kafkasya üzerinden Orta Asya'ya transit taşımacılık yapabilecek.
Uzmanlara göre Türkiye ile Suriye arasında serbest ticaret anlaşması yeniden devreye alınabilir.
Muhtemelen yeniden bir serbest ticaret anlaşmasının canlanmasına yönelik hareketler olur. Bunu niye bekliyoruz? Bir taraftan Suriye, Türkiye'yi bir e, ulaşım, bir ticaret koridoru rotası olarak görüyor.